Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar, 5 kutum oldu ve bir tane de büyük kutu olacak arkadaşlar. Tabii ben etkinliklerden çoğunlukla hesaplarımda savaş topu oynadığım için arada sırada boss savaşı falan oynuyorum. O yüzden yarın açacağım inşallah. Ben bu küçük kutuları bir 10-15 yapmayı düşünüyorum. Büyük kutular çok var arkadaşlar. Büyük kutularda olduğu kadarıyla. Şimdi hemen başlayalım. Biraz kutu kasabilirsek kasarız. Arkadaşlar, bu arada kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Lütfen yapma ama bak. Bunu bana yapma. Bak. Canım yanar. Arkadaşlar, burada arkadan biraz ses gelirse özür dilerim. Dynamike alıyorum. Arkadaşlar, bu arada videolarımız like'ları artık daha fazla arttı. Eskiden en fazla 5'e falan çıkabiliyorduk. Ama artık 8 falan oluyor arkadaşlar. O yüzden çok mutluyum. Videolarım bir de daha fazla izleniyor. O yüzden de biraz mutluyum. Ben de size olabildiğince iyi, iyi böyle videolar, kaliteli videolar çekmeye çalışıyorum ki bu ne ya? Öldürecek. Eksi altı eksi. İlk videolarım eksiye mi çektik bari, neyse. Aslında o 5 kutumu açıp oradan bile çıkarsa diye düşündüm ya da arkadaşlar o 5 kutuyu açıp şey yapabilirim. Bir tane karakterim ne maxlayabilirim. Yani yıldız gücü çıkmaz ama yani çıkarsa da bilmiyorum. Maxlarım o parayla da. Şu an param iyi yani. 1000 bir şey bir şey arkadaşlar. Yani Barley'i düşünüyorum ben bu arada arkadaşlar şey yapmayı. Maxlamayı. Ama bakacağım. Belki Mortis falan. Mortis seviyorum. İyi, iyi oynadığımı düşünüyorum. Özellikle savaş topunda. Ben normalde hileli hesapta bayağı Mortis oynuyorum. Ama kendi hesabımda oynamıyorum. Çünkü bildiğiniz gibi sezonun da bitmesine az kaldı. Birkaç saat kaldı diye biliyorum. En son baktığımda öyleydi. O yüzden ben çoğunlukla hileli hesapta Mortis oynuyorum. Ama gerçekten iyi oynuyorum Mortis diye düşünüyorum.
5 4 kişi kaldı. Aa, çok aniden çıktı. İnşallah alırım. Robot var. Normalde Colt alırım da robot bana gelmiyor. Aa, gitti. Yes. Aa, orada bir tane B var. Oo, çok sıkıntı, çok sıkıntı. Çok sıkıntı. Yine sıkıntı oldu. Tamam. Ben iyi oynadım yani. Kötü değilim. 6-4 aldım.
Time to get constructive.
Bir de arkadaşlar bugün bayağı az Brawl Stars oynadım. Kastım 50 kupa falan, bayağı az oynadım çünkü. Çünkü arkadaşlar sınavım vardı. O bir iki saat falan sürdü. Hatta bilmiyorum, 1,5 saat falan da bir tam olarak hesaplamadım ama öyle bir şey arkadaşlar. Sonra ödevim vardı bir iki tane. Onları yaptım arkadaşlar. Öyle filan işte. Biz de zaten bildiğiniz gibi evdeyiz, sıkılıyoruz. Çoğu konuşmayayım, sıkılıyorum. Da kardeşim var da o yüzden sıkılıyoruz dedim. Ama kendi adıma konuşsam sıkılıyorum derim. Şu Rico'yu alabilir miyim? Alırım diye düşünüyorum. Çok güzel. Buradan. Tamam, hadi. Orada başka biri yok mu ya? Rico da var. Rico uzak mesafe arkadaşlar. Jessie arkadaşlar burada bırakıyorum çünkü benim şöyle bir amacım var arkadaşlar. Bütün karakterlerim 20 olduğu için zaten artık böyle 540'larda falan bırakıyorum. Böyle gördüğünüz gibi bazıları. Hepsi değil ama birçoğu böyle. 40 41'de falan bırakıyorum. Hani belki o 40'ta bırakıyorum mesela çünkü o maç birinci de olabilirim. Şimdi Emz kasacağım arkadaşlar.
Say she's too wrapped up in herself.
Zaten kaç karakterimiz kalmış?
Hashtag haters.
5 karakterimiz kalmış. Em'de de bir şey kalmamış. Hemen kasarım.
Bu videoda Emzi yaparız.
Only here for the trophies.
Emzi ben seviyorum. Güzel de oynuyorum aslında Emzi'yle.
Try some zombie by me.
Ama şöyle bir sıkıntı var.
Look at me.
Çok şey yapıyorum böyle. Yanıma gelince insan şeyler atıyorum tank böyle yanıma geliyor.
From that angle.
Hemen öldürüyor. Bak mesela atıyorum bu Mortis'in yaptığı gibi bir şey. Ama tabii o tank olduğu için Mortis tank değil. Şuradan vursam. Hayır, o beni öldürecek mi? Arkadaşlar arkadan biraz ses geldiyse özür dilerim. Şurada bence yerim biliyor değil mi? Evet, yerim biliyor. Şuradan bir yerden vursam. Ultimi açsam en azından iyidir.
Time for a detox.
Arkadaşlar ben Emz'in aksesuarını iyi kullanıyorum gerçekten. Çünkü aksesuarların birçoğunu iyi kullanamıyorum. Nedenini ben de bilmiyorum. Ama Emz'in aksesuarı o 8'lik bir mod. Neyse ben çok riske girmeden. Aha. Ah. Şöyle.
Try some zombie by me.
Şuna biraz vursam. Her yerden biri geliyor. Anlamıyorum ki ne olduğunu ben de. Şu biraz ölsün. Çok güzel. Şimdi sen bana gelecek. Aa, gelme. O biraz yokken ben şunu alayım mı? Kaç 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 kaç. Oo, biz biraz Daryl'a yardım ettik. Şimdi o hepsi biraz savaşsınlar.
Try some zombie by me.
Ben de oradan böyle bir kapı alayım diye düşünüyorum. Mesela olur. Tamam. Şöyle oldu arkadaşlar. 41 oldu değil mi? Evet.
Not from that angle.
Burada da Emzi'ye uğraşıyorum artık.
I'm so overpowered about this.
Şöyle. Arkadaşlar bir de video kaç dakika olmuş ona bakacağım. Son bir maçımızı Penny'le gireceğim. Sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar. İnşallah güzel maç geçer. Eksi yemeyiz. Artı 2 alsak da bir şey. Bu Carl beni alır. Biraz vurdum orada. Evet, kesin öleceğim. Ah, ölmeyeceğim, ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Ah, çok güzel. Şimdi şuraya bırakayım. Ben şuradan şunları alayım da olayım. Ölüyorsan tabii. Benim tarafımı alacaksın orada.
Daha demin ama taretimi alırken iyi de. İnternet gitti herhalde. İnternet zayıf olabilir arkadaşlar. Ben orada da El Primo var. Al bakalım. Üstüme lütfen ulti atma. Tamam. O boğayı attı. Evet, boğayı da kesti gördüğünüz gibi. Orada bir tane Rosa var. Rosa El Primo'yu ben almaya çalışacağım. Alabilirim inşallah. Hayır, canım doldu tam artık yani. Alacağımı hiç düşünmüyorum. Şuraya şöyle atayım. Ah, yedi bir tane. Benim bombam. Yani taretim, bombam demeyeyim. Taretim herhalde El Primo şu an çaldı diye. Evet, görmüyor. Zaten canım dolmuş, o yüzden çıkmış muhtemelen şöyle. Ben de şurada şöyle kalayım. Çünkü daha beni de sayarsak 4 kişi var. Muhtemelen şurada bir yerde bir çaldı. Aa, değilmiş şöyle. Orada bir tane savaş çıktı. Orada o zaman şöyle ben. Şöyle muhtemelen beni alacak. Evet, alacak dedim arkadaşlar. Hepsini almamalıydım oradaki yani. Bir iki tane alıp kaçacaktım. Şeyimizi canım azdı. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.